Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire bölümüyle beraberiz. Tekrardan bir Free Fire çekiyoruz arkadaşlar. Nereye atlayalım? Factory'e atlayalım ya. Aynen. Gel abi. Atla. Hadi bakalım. Dön abi. Okey. Hadi bakalım. Ver abi, can var. Güzel. VSS ver bana abi. <laughs> VSS efsane ya. Bu ne abi? Güzel. Kaskımızı bulduk. 2 level kaskımız var. 1 level yelek. Çantamızı alalım abi. Ver abi çantamızı. 3 level kask mı? Aynen. 3 level kask buldum. Güzel. Hopla lan. Lan. Şuradan aşağı. Tamam. Ayak sesi duydum. Ayak sesi duydum ama adamlar mı nerede? O ne abi? Şunun yerine şunu versene. Abi AK mi o ya? AK var lan. AK efsanedir abi. Oha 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 oha. Aha VSS gördüm ama dur. Şunun yerine hemen VSS ver. Abi VSS'i bırak, şimdi çatışma var. Nerede bunlar? Abi adam arkamda ya. Koşsana. Ha gördüm. İlk killimizi aldık, güzel.
O da gitti, güzel. Abi herifte bir şey yok mu? Bir şey yokmuş lan. Bu ne abi gösteriyor? UMP. Mermi aldım. Abi biraz daha mermi güzel. VSS efsanedir ya. Diğer oyunda da çok güzel oynamıştık ama güzeldi. İkinci olduk. Aha. Abi bana scope lazım şu an. Oo çok güzel. Uzatılmışımızı da bulduk. Abi şuradan biraz cam basalım. Ayak sesi mi? Çatışma abi. Yürü yürü cam bas yürü. Yürü abi. Hemen hemen hemen. Hızlı bir şekilde. Şunu alayım. Alsana. Gerçi. Çok güzel. Yürü abi. Burada bir yerde çatışma vardı. Ha yukarıda. Oha. Oğlum bana kim sıktı lan? Neredesiniz lan? Aha gördüm herifi. Onu öldürdüm, çok güzel. Abi şu arkamdan birisi sıktı ama. Şu adam mı ya? Değilmiş. Abi arkamdan sıkan nerede? Veya bu herifin sıktığı nerede? Aha gördüm. O da gitti. Neyse. Göremedim herif. Abi şu vurduklarımı bir lootlayayım. Aha silah sesi. Sesi. Bu ne abi? Bir şey yok mu? Bir şey yok mu şerifte? Abi mermi lazım bana bir SS'e. Aha sıkıyor lan. Sıkma lan. Onu da aldık. Çok güzel. Arkamda bir ses var ama.
Neredesiniz lan? Abi harita şey öyle bir şey ki herifler gözükmüyor ya. Oğlum burada ne olmuş böyle, bir ton adam şey var. Aha mermi çok güzel abi, çok güzel, ver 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 ver. Onu da ver. Başka bir şeye gerek yok. AK'mizin mermisini değiştirelim. Güzel. Bayağı mermimiz oldu. Bir 3 level vest lazım bana. Eğer varsa şunu ver abi. Şunu da ver abi. Şunu bir basalım. Şunu da ver, ver abi, tamam. Bunda ne var? Buna bakmıştık. Şöyle biraz ses yapsam belki adam gelir mi ki? Oo. Abi 4x efsane. 4x mi bu? Aynen. Değil mi? 4x. AK 4x. Aha sıkıyorlar. Öf, AK yok eder abi. Headshot yok eder. Şuna bak abi, sıraladım leşleri ya. Oha. Dur lan, şuna da bakayım da hemen. Tamam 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 tamam, yürü yürü yürü. Nerede abi? Aha gördüm herifi. O da benim. 7 leşim oldu, çok güzel. Diğer oyun 10 kill almıştık. Diğer oyun şeyimizi geçelim. Abi yok mu başka? Haritanın ortasındayız galiba, aynen. 17 kişi kaldı, ben hariç 16. Aha. Abi şu taraftan çok ses geliyor ya. Yürü lan. Bir koş lan o tarafa. Gelin lan. Biraz ses yapayım. AK'nin mermisi de yokmuş ya. Şöyle bakayım ama. Nerede lan bunlar? Adam. Anladım abi, çanta dolu, tamam. Şey atsam mı ki ya? Şunu at abi. Şunu da at abi. Tamam. Abi alan. Tam içindeyim ya. Tam ortasındayım ama. Bu adamlar nerede? Kaç? 8 leşim var ve 14 kişi var. Abi 20 leş yapamam büyük ihtimalle. Eğer adam görürsem yaparım ama adamın da hiç geleceği yok ya.
Ha. Abi şu aşağıda ne var böyle ya? Ha. Of, herifin 3 level vest'i varmış ya. Keşke vurmasaydım vest'ine. O da gitti. Çok güzel. Abi çatışma. Ha, gördüm. O da gitti. VSS'e geç abi. Onun sıktığı nerede? Abi bunun sıktığı nerede? Ha, gördüm. Öf, o da gitti. Abi 12 kill, 12 kill aldım ya. Çok güzel, 12. Abi çatışma. Neredesin lan? Ha, gördüm. Abi göster. Abi koşsana. Oha, orada ne oluyor lan? Abi koş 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 koş. Öldürmeyin lan birbirinizi. Onu da aldım. Abi şuradaki herif. O taviye değil. Abi. Abi ona KS mi yedim ya? O ona da ben KS attım. Abi ne oluyor lan? Abi aç. O da gitti. Son iki kişi ve ne oluyor lan? 15 leşim oldu abi. Abi öldürdüğüm adam nerede? Mermi ver biraz AK'ye. Şunu bir reload yap abi. Tamam. O katana aldım ya. Abi mermi alamıyorum. Tamam neyse yeter zaten benim. Abi şöyle ben alana doğru gideyim de. 16 tane eğitim var ya, ne yapacaksın? O önümde. Öldürmeyin lan birbirinizi. Geldim geldim, hemen geldim. Hadi abi birincilik geliyor mu? Ha. O son bir kişi.
Aha, gördüm onu da. Oh, let's go. İşte bu kadar abi. 17 kill ve birincilik. Güzel oyundu. Arkadaşlar, videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.